Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Merhabalar. Paragraf turumuza tüm hızımızla devam ediyoruz. Paragrafta başka ne tarz sorular var? İsterseniz onları şöyle beraber bir tarayalım. Hadi buyurunuz, şöyle paragrafa verilen cümleyi yerleştirme. Ne demek yani hocam? Şöyle numaralı cümleler ya da numaralı yerler var. Şöyle 3 numara diyelim, şöyle 4 numaralı diyelim, şöyle 5 numaralı diyelim. Şimdi ÖSYM diyor ki şu soru kökünde şu numaralandırılmış cümlelerin hangisinden sonra? Ya bakın her cümleye numara koymuş. ÖSYM birinci cümle, ikinci cümle, üçüncü cümle, dördüncü cümle, beşinci cümle. Hangi cümleden sonra bu söz getirilmelidir diyor. Hatırladınız değil mi bu tarz soruları? Şimdi ya da arkadaşlar şöyle bununla ilgili iki tarz soru var. Ya hangi cümleden sonra, cümlelerin hangisinden sonra nokta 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 cümlesi getirilmelidir soru kalıbı var. Bir de arkadaşlar numaralandırılmış yerlerin hangisine bu cümle getirilmelidir var. Çok yanıltıcı oluyor bu tarz sorular. Mesela arkadaşlar şöyle sordu, hangi cümleden sonra getirilir derse, yani birinci cümlede buraya mı gelecek, birinci cümleden sonra mı? Ya da ikinci cümleden sonra mı? Üçüncü cümleden sonra mı? Buna bakacağız. Ama numaralandırılmış yerlerin hangisine derse soru kökünde verilen cümleyi numaraya taşıyacağız. 4 numaralı yere mi? 5 numaralı yere mi? 2 numaralı yere mi? Bunu numara taşıma yapacağız. Tamam mı değerli arkadaşlar? Tekrar ediyorum. Hangi cümleden sonra diyorsa 1 numaralı cümleden sonra mı? 2 numaralı cümleden sonra mı? Bunu getiriyoruz. Numaralanmış yerlerin hangisine diyorsa soru kökünde verilen parçayı kes kopyala boşluğa yapıştırıyoruz. Bu tarz soruların çözümünde en önemli püf nokta arkadaşlar ÖSYM şöyle bir soru kökünde cümle veriyor. Yani bu cümleyi biz paragrafta nereye getirmeliyiz sorularında mutlaka burada ÖSYM soru kökündeki verilen cümlede bir ipucu oluyor. Yani bunu nereye getirmenle ilgili mutlaka burada bir ipucu olur. Anahtar sözcükler olur. Mutlaka öncelikle bunu tespit etmeniz gerekir. Evet. Mesela bir tane soru çözelim. Mesela bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra diyor. Bakın hangi cümleden sonra tam beklemeye başladığımız anda günün en güzel sürprizlerinden biriyle başlıyoruz. Bakın burada mutlaka bir ipucu vardır. Bakın bir olay var. Sonra tam beklemeye başladığımız anda diyor ya. Bu hangi cümleden sonra gelecek? Yol üzerinde gördüğümüz flamingolar biz yaklaştıkça kanatlarını iki yana açıyor. Boyunlarını öne doğru uzatıyor. Boşlukta yükseliyorlar. Bir sonraki durağımıza geldiğimizde teleskopumuzu tekrar kuruyoruz.
Evet bakın, bir sonraki durağa geldiğimizde teleskopumuzu tekrar kuruyoruz. Tam beklemeye başladığımız anda günün en güzel sürprizlerinden biriyle karşılaşıyoruz. Heyecanla teleskopun başına geçiyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tam buraya gelmesi lazım cümlenin. Bize soruda diyor ki hangi cümleden sonra diyor? 2 numaralı cümleden sonra bu cümle gelmelidir. İşte dediğimiz gibi arkadaşlar ÖSYM mutlaka burada anahtar sözcükler, sözler veriyor. Olay akışının nerede olduğunu tespit için. Peki hangi cümleye numaralanmış yerlerin hangisine deseydi direkt 3'e taşıyacaktık. Yani şuraya gelecekti. Ama bize hangi cümleden sonra diyor? 2 numaralı cümleden sonra, yani şu bölüme verilen cümle getirilmelidir. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Kitabımızda bir örnek daha var. Onu da bu mantıkla, bu bakış açısıyla lütfen çözünüz arkadaşlar. Peki başka ne tarz sorular var? Paragrafta boşluk doldurma. Parçada malumunuz şöyle boşluk bölümleri var arkadaşlar. Şöyle boşluklar var. Bu boşluk ÖSYM başta da verebiliyor. Şöyle başta verilen boşluk var. Ortada verilen boşluklar var. Ya da parçanın sonunda verilen boşluk var, değil mi? Eğer parçanın girişindeki parçada verilen boşluk başta ise parçanın giriş cümlesi genel yargı içerir. Buraya getireceğin, yani şıklarda buraya getireceğiniz cümle genel yargı içerir. İçerisinde kendinden önce cümle olduğunu hissettirecek hiçbir bağlantı ögesi olmaması lazım. Bağlaç vesaire diye. Kendinden sonraki cümlede de anlamsal ve dil bilgisel açılardan uyumlu olmalıdır. Konu bütünlüğü olmalıdır. Eğer boşluk ortada ise değerli öğrencim, şöyle parçada boş bırakılan yere getirebilecek en uygun ifade aşağıdakilerden hangisi diyorsa, boşluk ortada ise özellikle burada boşluktan bir önceki cümle ve bir sonraki cümle oldukça kilit rol oynamaktadır. Bu boşluğa getirilecek cümle bu cümleler arasında geçiş sağlayabilecek köprü vazifesi görmelidir. Yani anlam bütünlüğü sağlanmış olmalıdır. Kendinden önceki cümleyle kendinden sonraki cümle arasında kilit rol, köprü vazifesi görebilecek bölümdür. Eğer parça boşluk son boşlukta ise, boşluk sonda ise bu boşluktan önceki cümle pek tabii en önemli ipucudur. Bir önceki cümle. Bu boşluğa getireceğiniz cümle kendinden önceki cümle ya örnekler nitelikte ya da artık parça bittikten sonra parçayı özetleyecek nitelikte olabilir değerli arkadaşlar. Tabii ki anlam bilgisi, Tabii ki bütün soru tarzları senin okuyup cümleleri yorumlayabilmenden geçiyor arkadaşlar. O yüzden yani sadece biz yol gösteriyoruz. Burada şuna dikkat et, burada şuna dikkat et diyebiliyoruz ancak. Evet, kitabımızda böyle arkadaşlar bakın örnekler var. Bu mantıkla lütfen bu soruları çözünüz. Bir soru tarzı daha var ki arkadaşlar, parçanın sorusu. Yani ÖSYM bir paragraf veriyor ya da bir diyalog veriyor. Bu diyalogda bu parça, bu sözler aşağıdaki soruların hangisine cevap olarak söylenmiş olabilir soru kalıbı var. Ya da bir diyalog var. Şöyle öğrenci, öğretmen, öğrenci, öğretmen. Diyalog var. Şu soru soruyor, cevap veriyor. Soru soruyor, cevap veriyor. Şöyle şurada hangi sorular olmalıdır gibi soru tarzları var. Şimdi değerli arkadaşlar, özellikle şu üsttekinde bu parça aşağıdaki sorulardan hangisine verilmiş bir cevap olabilir sorularında mesela size ben bir soru sorsam hemen hemen soruya direkt cevap verip açıklamasına geçebilirsiniz. Ya da önce açıklama verdikten sonra en sonda cevabı gelebilir, cevabı söyleyebilirsiniz değil mi? Evet, mesela ilkokulda aşık oldunuz mu diye sorsam evet oldum, 3. sınıfta oldum deyip direkt cevap söyleyip bir sonbahar sabahıydı bilmem ne okula gidiyordum diye bir açıklama yapabilirsiniz. Ya da direkt önce açıklama yapıp cevabı en sonda da verebilirsiniz. O yüzden değerli öğrencim, bu tarz sorularda parçanın sorusu sorularına özel paragrafın ilk cümlesi ve son cümleleri oldukça önemlidir. Yani şu soru hangi soruya verilmiş cevaptır? En önemli ipucu ilk giriş cümleleri ve sonuç cümlelerindedir. O yüzden bunlara lütfen dikkat ediniz ve anlamdan da lütfen kopmayınız. Evet, konu videosu kitabımızda arkadaşlar bu mantıkla 2021 KPSS sorumuz var. Şöyle bu tarz sorular da yaygınlaştı. Muhabir, genel müdür, muhabir, genel müdür şu boşluğa getirebilecek sorular. Bu soruları lütfen çözünüz. Çözümleri de, sorun çözümleri de aşağısında var zaten. Peki paragrafla ilgili 5 başka ne tarz sorular var? Paragrafın ana düşüncesi hangisidir? Zaten banko sorunuz olacaktır. Vurgulanmak istenen düşünce nedir? Anlatılmak istenen asıl düşünce nedir? Bu parçadan çıkaracak en genel yargı soruları arkadaşlar, bu sorular paragrafın yazılış amacıdır. Bunların hepsi ana düşünceyi buldurmaya yönelik sorulardır. Bu tarz soruları çözerken ki tavsiyemiz paragraftaki örnekler bölümünde değil, en genel yargı, yani parçanın en genel cümleleri, en genel yargıları özellikle odaklanınız. Yani yazar o paragrafı neden yazıyor? Yazma amacı ne? Gayesi ne? O paragrafın ana düşüncesidir. Vurgulanmak istenen düşüncesidir.
Bir de paragrafta değinilmiştir, değinmemiştir. Zaten bu da KPSS'de gelecek banko. Her söz Türkçe sınavlarında var arkadaşlar. Değinilmemiştir. Şıklardan gitmenizde tavsiye var. Şıklardan giderek soru çözmek, soru çözme hızınızı arttıracaktır. Size şöyle bir tavsiye var. Eğer çok devasa paragraflar varsa parçayı ikiye bölün değerli öğrencim. Önce parçanın yarısını okuyun. Ha, burada şu C şıkkına değinmiş, B şıkkına değinmiş. Şıklara yönelin. Bu ilk yarısında hangilerine değinmişse onları eleyiniz. Sonra diğer yarısında okuyabilirsiniz. Böyle de parçayı, soruyu hızlı çözmenize katkı sağlayabilmiş oluruz. Cümlelere lütfen yorum katmayınız. Parçada ne görüyorsanız onu arayınız. Burada da şu son bölümde az önce söylediğim parçayı ikiye bölüp orada değindiklerini şıklarda eleyebilirsiniz. Sonra da paragrafın ikinci yarısını okuyup oradaki şıkları eleyebilirsiniz. Sonra doğru cevabı işaretleyebilirsiniz. Bu parçada asıl yakınılan tutum. Yakınmak ne demekti güzel öğrencim? Yani yazarın bir derdi var. Yazarın sızlandığı, şikayet ettiği bir konu var. Onu bulacağız. Yani kişinin dert edindiği konuyu anlamamız istenir. Parçada yazarın eleştirdiği durumlara odaklanmamız soruyu size hızlı çözdürecektir. Bu parçada nokta nokta ile ilgili hangisine ulaşılamaz? Bu parçadan hareketli hangisi söylenemez? Soru kökleri de zaten hemen hemen her sınavda karşımıza çıkmakta. Bu tarz sorularda paragraf kısa ise çok büyük problem yok. Lakin paragraflar uzun, devasa paragraflar ise tavsiyemiz az önce söylediğimiz gibi önce parçanın yarısını okuyun. Ulaşabildiklerinize değinilenleri şıklarda eleyiniz. Sonra parçanın diğer yarısını okuduktan sonra arkadaşlar şıklara yöneliniz, şıklarla eşleştiriniz. Böylelikle uzun devasa paragrafı okuduktan sonra unutmanın da önüne geçmiş olacağız. Unutmak dedik de arkadaşlar bir de şöyle şakır şukur şey yapanlar, soru çözen arkadaşlarımız var. Ben de eskiden ben hatırlıyorum lisede böyle çözüyordum. Şöyle haldır huldur haldır huldur haldır şakır şukur hepsinin altını çize çize paragraf çözen arkadaşlarımız var. Onlara tavsiyem lütfen bundan bir kurtulsun. Şöyle çözebilir. Parçanın en önemli bölümü, en can alıcı bölümlerin altını çizsin sadece. Şıklara geldiği zaman paragrafı unutursa en azından şöyle altı çizili bölüme baktığı zaman arkadaşlar parça gene aklında canlanacaktır. Parça gene hatırlayacaktır. O yüzden hepsini şaldır, bunlar hem zaman kayboluyor, böyle hepsinin altını çizmeyiniz. Can alıcı, önemli, odak noktası olan bölümlerin altını çiziniz. Ve her sabah artık paragraf sorularını sabah çözmeye vücudunuzu alıştırınız değerli öğrencim.
Evet, soru konu anlatımı videomuzda bu paragraf soruları var. Lütfen bunları çözünüz. Çözümleri de hemen altında hazırlamış olduk.